Hemen yeni videoya geçtik öyle. Geçelim, video iyi olur. Video çekelim. Muharrem İnce 100.000 imzayı toplamış. Muharrem İnce 100.000 imza. Halil İbrahim tırnak içinde Halil İbrahim sofrasına katılmayacak herhalde. İbrahim Abraham'dan gelir. Yazıyorum buraya. Abraham. Ab İbranice baba. Raham ise bunu Türkiye'de çoğu kişi bilmez. Hatta etimolojilere girseniz de Arapçanın veya İbranice'nin etimolojilerine oradan da bulamazsınız. Çünkü çok az kişi bilir. Raham ile rakamın, Arapça rakamın biri İbranice, biri Arapçada. İbranice raham, Arapça ise rakam, rakam sayı, çokluk yani olduğunu çok az kişi bilir. Bu videoyu neden yapıyorum? Anında ilham oldu. Daha önceden aklımdaydı ama unutmuşum. Bugün Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığı için toplamak zorunda olduğu 100.000 imzayı topladığını haber alınca az önce Sözcü şeyinden, kanalından bir şiir vardır. Necipfazıl Kısakürek. Necip Fazıl Kısakürek her şeyden önce nedir? Diğer vasıfların yanında şairdir. Şairler her zaman doğruyu söylemek zorunda değiller. Ama bu şair olmadıkları anlamına gelmez. Yani gizlemek, şiirin bir gizleme görevi varmış. Bazı poetikalarda bulabilirsiniz bunu. Necip Fazıl Kısakürek'in elbette şairlik vasfını hiç kimse yadsıyamaz, inkar edemez. Nitekim Aziz Paulus Hazretleri, Apostol Paulus, Giritli bir şairden söz eder İncil'de.
Veya aynı şekilde Atina'da yine şairlerden söz eder. Der ki, sizin de şairlerinizin dediği gibi hepimiz onun soyundanız. Yani Tanrı'nın soyundanız der. Necip Fazıl da bunu kendi poetikasında, Necip Fazıl Kısakürek zaten anlatır. Ama bu Necip Fazıl'ın poetikasındaki her şeyin doğru olduğu anlamına gelmiyor. Tabii olarak. Asıl olan gerçekler elbette ki İncil'i Şerif'tedir. Asla değişmez. Hiç kimsenin değiştirmeye gücünün yetemeyeceği İncil. Çünkü İsa Mesih spor olsun diye gelmedi haşa. İncil'de spor olsun diye inmedi gökten haşa. İncil değişmez. Ne demişti? Kurtarıcımız ve biricik Efendimiz İsa Mesih, bu yer ve bu gök ortadan kalkacak ama benim sözlerim kalacak. Amin buyurmuştu. Şimdi gelelim Necip Fazıl'ın Muharrem İnce, Kılıç-daroğlu vesaire ilgili şiirine. Çile isimli şiiri ki baş şiirimdir. Baş şiirim der. Senfonidir. Önceki adı senfonidir. Senfoni, sin ve fonos'tan gelir Yunanca. Sonra Fransızca'ya geçmiş. Hiç güzelliğe gerek yok. Sim ortak, fono ise ses, ortak ses. Ortak ses düzeni anlamda. Yani bütün enstrümanlar ortak sesler veriyor gibi. Bu şiirde de öyle demiş. Yani bütün bir kainatta, oluştaki bir birlik gibi diyebiliriz buna. Çile isimli şiirinin bir kıtasında diyor ki, büyücü, büyücü, ne bana hıncın? Bu kükürtlü duman nedir inimde? Camdan keskin, kıldan ince kılıcın, bir zehirli kıymak gibi beynimde. Evet, camdan keskin, kıldan ince kılıcın, ince ve kılıç. Kemal Kılıç-daroğlu, Muharrem İnce.
Ancak Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir önceki soyadı Karabulut. <laughs> Karabulut. Yağmur gelmeden önceki bulut olarak alırım. Kara bulut bana pek olumsuz gelmez. Öyle menfi, negatif manayla pek almam ben kara bulutu. Belki de çiftçiliğimden <laughs> olabilir. Çiftçiler kara bulutu severler. Kara bulut hiç olumsuz değildir çiftçiler için. Çünkü yağmur öncesidir. Büyücü büyücü ne bana hıncın, bu kükürtlü duman nedir inimde? Yani bir mahrem şey var. Bir inde kapalı, mahrem, duman ne yapar? Kapatır mahrem. Muharrem mahremden gelir zaten. Muharrem yani haram olan. Muharrem ve ince. Bu haram olan incelik, örtülü incelik gibi. Bir önceki şeyinde de, başka şiirinde de Perdeler şiiri vardır Necip Fazıl'ın. Perdeler hep perdeler. Pencerede, kapıda, geçitte, kemerdeler, perdeler hep perdeler diye gider. Öyle bir şiiri vardır. Çok severim ben. Takvimdeki denizi sevdiğim kadar perdeleri de çok severim. Bir gün perdelerle ilgili eğer nasip olursa bir yaparım. Bir video yaparım. Burada bu kıtada neden Kemal Kılıç-daroğlu veya Kemal Karabulut ve Muharrem İnce var? Her ikisi de var. Bunun üzerinde durmalıyız. Büyücü büyücü ne bana hıncın? Bu kükürtlü duman nedir inimde? Kükürtlü duman derken parantez kara duman. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun eski soyadını alalım. Camdan keskin, kıldan ince kılıcın bir zehirli kıymık gibi beynimde. Yani burada bir musallat fikirden söz ediliyor. Sürekli musallat olan, devam eden bir fikir. Çile şiirinde, Çile 40 demek. Çile şiirinde ki bu kıtaya dikkat edelim. Bu konunun üzerinde ne yapacağım? Yine duracağım. Burada kendini açık eden bir logos var. Neydi? Asıl olan elbette İncil'de. İncil'in içerisinde gizli, saklı, mahrem ama Alithia. Alithia neydi? Açığa çıkmak. Yani Apokalipsis de öyledir. Apokalipsis yine açığa çıkmaktır.
Açığa çıkacak anlamlar var. Buraya dikkat edelim. En, arche, eno, logos. Και ο logos προς τον Θεόν, ο Θεό είναι logos. Bu konuya devam edeceğiz. Bugün bir önce de Getir firmasıyla ilgili bir video yapmıştım. Ondan sonra bunu yapmak herhalde zorunlu oldu. Bir de üzerinde duracağız. Lütfen abone olalım. Eğer beğendiyseniz abone olalım. Zorlamayla değil, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu aşağıda şey var, abone ol tuşu var. Oraya basarsanız abone olabilirsiniz ve beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenim, yani beğen tuşuna basın. Eğer beğenmediyseniz de beğenmek zorunda değilsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için böyle yapılması gerekiyormuş. Hadi, teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.